Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Viking Rise videosuyla daha beraberiz. Viking Rise videoların devam etmesini istiyorsanız, bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bugün ne yapacağız bu videoda? Bu videoda kan mihrabını alacağız. Biliyorsunuz daha önceki videoda Birlik Tapınağı'nı almıştık. 3 seviye Birlik Tapınağı'nı aldık. Kan mihrabı Birlik Tapınağı'nın hemen bir sonraki çizgisinde kalıyor ve o alanı almak istedik. Görüyorsunuz denizdeki kan mihrabını alacağız. Yani karadaki değil, denizdeki kan mihrabını alacağız bu sefer de. Dediğim gibi alanımızı o çevrede, o çevreleyip o alanı alıp alanımızı biraz daha genişletmek istiyoruz. O yüzden kan mihrabını alıyoruz ve ödüller için alıyoruz açıkçası. Çünkü artık kaynak inanılmaz lazım olmaya başladı. Kaynak açısından bir farm hesapları açtık hatta kaynak için. Çünkü ileride kaynak hesapları inanılmaz, kaynak inanılmaz lazım oluyor. Bu yüzden hem bir farm hesabı açtım kaynak için. İkisini aynı anda idare edemiyorum ama en azından farm hesabını toplamaya gönderiyorum. Ondan sonra da oradan bana kaynak gönderiyorum. Çünkü artık oyun ilerledikçe kaynak çok lazım olmaya başladı. Asker basmak için, iyileştirme için, binaları yükseltmek için artık 75 milyon, 20 milyon, 30 milyon kaynaklar lazım olmaya başladı. Ama zevkli, dediğim gibi zevkli ilerliyor. İlerledikçe oyun daha da açılıyor. Daha da açılacak zaten. Birazcık bu tarz oyunlarda sabretmek lazım. Biliyorum kaynak çok lazım oluyor. Biliyorum binaları yükseltmesi uzun sürüyor. Asker basmalar uzun sürüyor. İyileştirmeler uzun sürüyor ama bu zamanların içerisinde zaten etkinlikler oluyor. Klanca yapacağınız etkinlikler oluyor. O etkinlikleri yaptıkça, iletişim kurdukça, beraber klanca etkinliklere girdikçe zaten o zaman geçiyor. Nasıl geçtiğini de anlamıyorsunuz zaten. Ve bu yönden dediğim gibi şimdi kan mihrabını alıyoruz. Ondan sonra bir ikinci seviye bir canavar inini almaya karar verdik. Onu da diğer videoda atacağım. Şimdi kan mihrabını alacağız. Yine bir organize olduk. Barlas Vekilim sizi de çekiyorum bu arada. Beni de çekin demiştiniz. Barlas Vekilim sizi de çekiyorum. Klandaki arkadaşlara da buradan selamlar olsun. Arigato'ya da selamlar olsun. Çok güzel organize ediyor bizi. Onu da unutmadım. Buraya gelecek olursak dediğim gibi kan mihrabını alıyoruz. Bu binayı alacağız. Kan mihrabını alacağız. Bir rally açılıyor yine. Aynı işte Birlik Tapınağı'ndaki gibi bir rally açarak geliyorsunuz.
Şimdi zaten o rally'yi göstereceğim. Gördüğünüz gibi Arigato tarafından açılan bu rally. Onun önderliğinde gidiyoruz her zamanki gibi. Arigato. Arigato önderliğinde gidiyoruz. Rally'yi birlik tapınağında olduğu gibi burada önemli olan rally'yi korumak. Denizde de aynı şekilde. Etrafınızdan gelecek, rally'ye zarar verecek canavarları kesmeniz gerekiyor rally'yi korumak için. Burada artık tamamen strateji ve organize olmak tüm olay. İskeleye geliyor. İskeleden de gemiyle gidiyorsunuz. O da çok iyi aslında. Yani bu görsel de çok iyi. Dediğim gibi oyun sizi böyle hani sıkmıyor aslında ama tabii çoğu kişiye göre değişiyor bu. Burada artık gemiyle şeye gidiyoruz. Hani keseceğimiz kanlı mihraba gidiyoruz. Mihrabı da aldıktan sonra güzel kaynak veriyor, ödüller de veriyor. Etraftaki gördüğünüz gibi burada da rünler var. Rünleri toplayın ilk savaşa girmeden önce ya da bir mihrabı ya da bir tapınağı almadan önce. Etrafındaki rünlere bakın. O rünlerde de size savaş yükseltme, hasar yükseltme gibi özellik veren bir rün varsa onu tapınağa saldırmadan önce, yani canavarlara saldırmadan önce onu alın. O da size bir destek atar. Burada da artık gemilerle savaşıyoruz. Karada biliyorsunuz askerlerle gidiyorsunuz tapınaklara. Burada da gemiyle savaşıyorsunuz. Çok güzel aslında. Bu ikinci seviye olduğu için biraz daha kolay. Hani birlik tapınağı üçüncü seviyeydi biliyorsunuz. Onda çok zorlanmıştık. Bu ikinci seviye, bunu çok kolay kesiyoruz. Kolay alıyoruz burayı. Etraftaki gelen canavarları da rahat kesiyoruz. Görüyorsunuz her kapıdan birer tane canavar geliyor ve ondan sonra da bölüşüyoruz zaten canavarları. Kapıdan gelir gelmez. Arkada yine her zamanki gibi ralliye zarar veren bir boss var. Spamlanan bir boss. Burada şu sağ alt kapıdan çok geliyorlar. Yukarıdaki canavarı kestikten sonra hemen sağ tarafa iniyorum. Destek atıyorum. Bu kapıyı boş bırakmışız. Ben de şimdi fark ettim kapıyı boş bıraktığımızı. Ya Allah'tan Barlas yetişti yine. Barlas vekilim yetişti yine. Burada gördüğünüz gibi kanlı mihrap çok çabuk eriyor. Yani iki seviye olduğu için çok çabuk bitiriyoruz. Çok çabuk kesiliyor. Ama gördüğünüz gibi biraz önce HP'si düşüktü kan mihrabının ve şimdi yükseldi. Aynı zamanda kendine HP basıyor. Kan mihrabı veya birlik tapınakları ikinci seviye, üçüncü seviye tapınaklar, mihraplar kendilerine HP basıyorlar. Yani siz düşürüyorsunuz ama belirli bir noktadan sonra kendine HP basıp tekrar yükseltiyor.
Burada çok güzel savaştık. Çok güzel organize olduk. Yani bu savaş çok hoşuma gitti. Bu Kanlı Mihrap Savaşı. Birlik Tapınağı da öyleydi. Birlik Tapınağı zorluydu. Zorladı. Zorlama açısından çok güzeldi. Bu savaş da çok iyiydi. Yani böyle denizdeki tapınakları almak çok hoşuma gidiyor aslında. Burada zaten belirli bir noktadan sonra eriteceğiz onu. Rally'ye iyi destek attık. Rally'yi iyi koruduk. Arkadaki boss'u güzel koruduk. Yani hemen hemen nereden baksanız rally'ye hiç zarar verdirmedik desek yeridir. Çünkü görüyorsunuz Arigota'nın HP'si o kadar az düşmüş ki hani mihraba göre Arigota'nın HP'si neredeyse hani hiç düşmemiş gibi bir şey. Hem etraftaki canavarları çok güzel durdurduk, hem arkadaki boss'u çok güzel durdurduk. O anda da zaten rally rahat rahat mihraba vuruş yaptı. Burada da zaten artık son noktaya geliyoruz mihrapta. Burada artık sunak bizim oluyor ve sunağı alıyoruz burada. Gördüğünüz gibi ödülleri de çok iyi. İşte 500 yiyecek veriyor, 500 odun veriyor, 500 elmas veriyor. Bedava bir ışınlanma veriyor size. Yani ödülleri çok iyi. Burada da verdiğimiz hasar gösteriyor. Kanlı mihrabı da aldıktan sonra bu videomuzu da burada sonlandıralım. Dediğim gibi abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.